Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine challenge'lı pes atacağız. Artık zaten kuralları bilmeyen kalmadı. Bu sefer de Neuer kartımıza yapacağız. Hemen şöyle göstereyim Neuer kartını. Bir dakika. Şöyle göstereyim bir dakika hemen. Dur. Size ee, Neuer şöyle kartı size Reuner diye gözüke, gözükebilir. Tersten <laughs> okuyun siz. Buradan bakın size ters gözüküyor ama bu sefer Neuer kartı, kaleci kartı. Biliyorsunuz Van Basten kartım yırtıldı. Ronaldo kartım kurtuldu. Beckham kartım yırtıldı. Hadi o zaman videomuza. Lafı çok uzatmadan hop. Video. Evet arkadaşlar. Rakibimiz bulundu. Ben ona videoyu durdurdum da bayağı bir uzun sürdü. Ve bu arada size demiştim, diğer seride farklı bir kaleciyle oynayacağım bu sefer. Şöyle gördüğünüz gibi Noppert'le oynayacağım. Noppert. Hmm, özel bir kaleci. Basamadım ya. Çekil şöyle. Tamam, artık başlayabiliriz. Adamı şimdi hazır vermesini bekleriz anca. Ben de burada videoyu durdur. Başlıyoruz. Giderse Neuer kartımı yırtacağım. Van Basten kartım gitti. Bir de Beckham kartım yırtıldı. Ronaldo kartım yırtılmadı. Bakalım Neuer kartı yırtılacak mı? Yoksa yırtılmayacak mı? Hadi bakalım. Ve yine United'la Van Basten'a Van Basten kartının yırtıldığı takım ama farklı bir adam. Başlamadı. Hangi bize bu denk geldi ya? Ha, başladı. Adam biraz hızlı çıktı. Delight adamın takımı çok iyi bence. Bu arada ben şu an oynayamam. Ben zaten oynayamıyorum. Biz yani bu adam karşıma geldi. Haydi çık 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 adam. Dakika kapatın. Bu sefer Erling Haaland oynuyor ileride Lewandowski yerine. Genellikle şöyle kaptırdık. Gidiyor kaleci ya.
Maç heyecanlı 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 heyecanlı. Sergio Ramos'u da var. Benim halam da var. Anladım. Bu pas kötüydü. Yani çok iyi. Ya vurmadı ya. Evet arkadaşlar, şu an gole gidiyorum. Ya vurmadı. Vurmadı ya. Nasıl oluyor ya? Değmedi. Uf. Sıra gidecek ya. Ve arkadaşlar bu seriden daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olursanız bu seriden bir tane daha gelecek. Benim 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 adamlar çıktı. Benim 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 benim. Benim. Benim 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 benim. Vur. Aa, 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 aa. Vur vur. Bu adamı yenersem artık kendimi dünyanın en iyi P E S oyuncusu derim yani. Ben ne kadar çok kişiye ka- kaybettim. <clears throat> Diye okunan bir isim. E, uzaklaştırışa bak. Aa. Aa. Pardon, faul. Kırmızı hoca. Uyarma. Sarı bir şey ver. Bak hakemler hep sarı kart ya da offside verirken geliyorlar. Kart falan filan. Yani şurası biraz boş gözüktü. Benim en sevdiğim sol bekim. Ben çok seviyorum onu. Bu takım açtığımdan beri o bende. Arnold da öyle.
There will be one minute added time.
Hadi. İlk yarı bitti. Oyuncu değiştirmeyeceğim. Ya vazgeçtim, değiştireyim. Ha, Bruno Fernandes'i geçireyim.
And a today, everybody, to make sure to put any litter in the bins provided. Thank you for your cooperation.
Zaniolo'nu İlk önce şunu, sonra Zaniolo'nu sonra tamam. Hadi bakalım. İkinci yarı başlasın.
Substitutions taking place.
Geldiler. Ben bunu niye geçirdim ki? Ha, önce olsun diye. Yani böyle adam böyle defans mı olur? Sonunda başlıyor. Bir gol daha, bir gol daha.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-five.
Tabii kartı yırtamayacak herhalde. Bu sefer iyi geldim. Çalışmışım herhalde. Ya. Haaland, Haaland, Haaland. Hmm. Uf, adam. Neyse bir sıfır yeniyorum. Yeneceğim, yeneceğim, yeneceğim. Al. Adamın büyük hatasını değerlendirmemiz lazım. Değerlendiririz. Ben de yoldan bu kadar. Şimdi yoluyla direkt çıkartalım. Deeply kusta sonra. Hiçbir şey göremiyorum. Ne oluyor lan? <laughs> Aa, ben gol sandım. Ne yapıyorsun Bebeto? Ama Bebeto markasını bilenler. Bebeto ne ismi Bebeto ki? O bir marka. Neyse değişik değişik isimler koyuyor. Bebeto yüzünden aşağı. Yoksa zaten çok iyi dribbling attı. Adam gole geldi. Bence bu seferki kaleci çok iyi. Ben bir daha bunu Noppert'i geçireceğim. Kaç tane şans. Ya da hiç hepsini kaçırdı. Bunu da zaten dışarı attı. Onu da artık kaçıran. Ben uzaktan denemek istiyorum. Görüşümü uzaktan deneyeceğim. Rahatım zaten. Abi bitecek.
Two added minutes has been indicated.
Ve gol bitti. Evet arkadaşlar, bu sefer Neymar kartım yırtılmıyor. Eğer aşağıdan like atıp abone olursanız yine bir kartlı serisini yapacağım.
And a quick announcement for the benefit of anybody who has found themselves a little lost today.
Neymar kartı yırtılmadı.
Please look at the screen for information on how to find your way around the stadium.
bir sıfır galip geldik. Ve ben bir şeye daha bakmak istiyorum. Kim daha iyi oynamış? Yok, bu değildi. Evet, bu bu. Bu adamın takımından Sergio Ramos. Benim takımımdan Erling Haaland yedi buçuk, altı buçuk. Yani en iyi benim oyuncum Haaland oynamış. E o zaman videomuz buraya kadardı. Bay bay.